Ama gitmem lazım. Sütlaç. İşe gitmem lazım. Hadi. Babacığım. Babacığım. Gitmem lazım ama. Hadi çekil. Hadi. Hadi çekil oğlum. Seni götüremem. İşe gideceğim oğlum. Bakıp durma kapıya. Ne yapayım ben? Sen burada dur. Ben çalışayım, akşam gelirim oğlum ya. Sen de mi çalışacaksın? He oğlum. Hadi oğlum. Aferin oğluma. Aferin kuzuma. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz oğlum. Hadi. Bay bay. Hadi öptüm seni oğlum benim. Hadi görüşürüz bebeğim.